Uyanır uyanmaz aklımıza gelen ilk şeylerden biri cep telefonlarımız oluyor. Bir alo demekten daha fazlası artık. Genci yaşlısı hiç fark etmiyor. Cebimizdeki minik dünya herkesi ele geçiriyor. Peki siz telefonunuza ne kadar zaman harcıyorsunuz?
Genelde İngilizce pide ısmarlayayım.
Alın. Günde 7 saat 33 dakika telefona bakıyorsun. Telefona seni bu kadar bağlayan şey ne?
Manitam.
Günde 1 saat 23 dakika bakmışsın bugün. E peki telefona seni bu kadar bağlayan şey ne?
Aslında normalde çok bağlamıyor. Şu an gezmek için geldiğim için o yüzden baktım. Normal hayatımda daha az süre.
Sence 4,5 saat, 24 saat desek?
Yani bence gayet normal çünkü teknoloji çağında yaşıyoruz zaten. Hatta 4,5 saat az bile bence.
Ekran süresi. Bugün 3 saat bakmışım.
Neden bu kadar zamanı sosyal medyada ya da telefona harcıyorsun?
Yani diziye başladım şu an. Onun bitmesini bekliyorum. O yüzden çok fazla izliyorum telefondan.
20 dakika. Peki neden bu kadar zaman harcıyorsun? Seni telefona bağlayan şey ne?
Her şey, <laughs> yani sosyalleşiyorum orada. <laughs> Kısa ve net.
Peki 4 saat 20 dakika sence uzun bir zaman mı, kısa bir zaman?
Benim aslında önceden 13 saatti. <laughs> Bu iyi.
Uyumuyor muydun?
Aslında bugün hatta 2 saatlik <laughs> uykuyleyim.
2 dakika.
Neden bu kadar az?
Çünkü manitamdan ayrıldım. Depresyona girdim artık.
O 1 saat 20 dakikada da bize yazıyor. Dertlerini anlatıyor.
Onlara yazıyorum artık. Hiç kendim bakmıyorum bile telefona.
Yani bu kadar az. Başka bir şey yapmıyor musun telefonla ayrıldım diye?
Hayır, şey dışarı çıkıyorum. Dışarı çıkınca kafam dağılıyor.